Merhaba, ben Hatice Nur Yıldız. Afyon Kocatepe Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Karahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü eğitmenlik yapıyorum. Bugün sizlere karesel oyunlardan bahsedeceğim. Kare elde etme oyunu. Kare tanımıyla başlayalım önce. Kare, bütün kenarları ve bütün açıları birbirine eşit olan düzgün dörtgenlerdir. Bu oyun için en az iki oyuncuya ihtiyacımız var. Oyuncu sayısı kadar farklı renkte kalemlere ihtiyacımız var. Ve kareli bir kağıda ihtiyacımız var. Her oyuncuya bir farklı renkte kalem veriliyor. Kareli kağıt, önce kareli kağıdı tanımlayayım. Kareli kağıt bir birim uzunluktaki karelerden oluş, oluşuyor. Ee, ben sizin daha rahat anlamanız için kendi kareli kağıdımı kendim çizdim. Ee, bunları santimetreden çizdiğim için bu şekilde gözüküyor. Siz kareli kağıt üzerinde bir birim, karenizi bir birim tutabilirsiniz. Küçük olacağını düşünüyorsanız iki birim, üç birim veya dört beş birimlik uzunlukta yapabilirsiniz karenizi. Siz kendiniz karar verin. Ee, ilk oyuncu bir çizgi atacak. İstediği herhangi bir yere çizgisini atacak. Daha sonra ikinci oyuncu farklı renkli kalemle o da istediği herhangi bir yere çizgisini atacak. Yine bu şekilde kaç oyuncu varsa devam edecek bu. İstediği şekilde bu sıraya uyabilirsiniz. Kare elde edene kadar oyun devam edecek. Örneğin ben şöyle göstereyim. Bir kare çizmeye çalışalım. Rakibim geldi. Bu çizgiyi çizdi ve ben en son mavi attığı için buraya mavi diyebilirim mesela. Mavinin karesi diye. Devam ediyor bu şekilde. Ne kadar çok kare, o kadar çok e, kazanma olasılığı diyelim. Her kareye bir puan da diyebilirsiniz ölçek olarak. Bu size kalmış. Kare elde etme oyunu her yaşa göre uygun bir oyun bence. Siz de oynamalısınız.